Bir kadınla tanışmanın en iyi yolu. Bir kadınla tanışmak söz konusu olduğunda düğünler, herhangi bir arkadaşınızın evindeki partiler, zaten bazı insanları tanıdığınız etkinlikler, birinin onu sizinle tanıştırdığı durumlar ve bunun gibileri bir sohbete başlamanın nispeten kolay olduğu yeşil ışık durumlarıdır. Yaklaşmanın biraz daha zor olduğu ama yine de çok zor olmadığı mekanlar, yani kulüpler, barlar ve kafeler insanların genellikle sosyal olduğu sarı ışık durumları olan yerlerdir. Fakat eğer bir kız üniversitenin kampüsünde yürüyerek dersine gidiyorsa veya bir kafede bilgisayarıyla çalışıyorsa veya kulaklıkla konsantre bir şekilde metroya doğru gidiyorsa bunlar kırmızı ışık durumlarıdır. Ve bu gibi durumlarda flört girişiminizin başarılı olma olasılığı gerçekten çok düşüktür. Bu arada eğer kadınlardan ne zaman uzaklaşmalısın videomu seyretmediysen yukarı sağa koyuyorum. Mutlaka seyretmeni tavsiye ederim. Şimdi tabii ki bu ona kesinlikle yaklaşmaman gerektiği veya kırmızı ışık durumunda flört olayının hiçbir zaman işlemeyeceği anlamına gelmez. Bu sadece onunla her şeyin yolunda gitme ihtimalinin aynı kadınla farklı bir durumda tanışmanızdan çok daha düşük olduğu anlamına gelir. Örneğin bir kızla üniversitede aynı derse giriyorsanız onunla bir şeyler başlatmaya çalışmak, onu kütüphanede kulaklıkla ders çalışırken görüp konuşmaktan daha kolaydır ve başarı olasılığı daha yüksektir. Kadınlar söz konusu olduğunda bağlam çok önemlidir. Şunu bir düşünün. Bir şey yapmaya çalışırken birinin sizi rahatsız etmesi ne kadar can sıkıcıdır ve bunu siz de istemezsiniz, değil mi? Ki erkekler bundan kadınlardan çok daha az rahatsız olurlar. Eskiden üniversite kantininin önünden geçerdim ve her seferinde sınıfa giderken birçok insan durur ve benimle konuşurdu. Bu harikaydı. Çünkü sosyalim ve çoğu insanı severim. Ama aynı zamanda bazen kesinlikle sinir bozucu oluyordu. Ben erkeklerin neden bu durumlarda kadınlara illaki yaklaşmak istediklerini kesinlikle anlamam. Bağlantı kurabileceğin daha iyi durumlarda olan tonlarca kadın var aslında. Kadınlarla olan bağlantılarınızın mümkün olduğunca sorunsuz ve doğal bir şekilde gerçekleşmesini istiyorsanız yeşil ışık durumlarını seçin ya da sarı ışık durumlarında nasıl davranmanız gerektiğini bilin ve kırmızı ışık durumlarından kaçının. Şunu da unutmayın. Çekici bir erkek kadınların peşinden koşmaz. Onun peşinden koşan kadınlar vardır. Tabii ki yine de harekete geçmemiz, bir şeyler başlatmamız ve bir şeyleri ilerletmemiz gerekir. Fakat bu kadınları kovalamakla aynı şey değildir. Yaratmak istediğimiz dinamik şu. Evet, her yerde güzel görünen kadınlar var ama çekici olan sensin ve onlar sana bakıyor. Tam tersi değil. Bu her türlü harika deneyime neden olan güçlü bir zihniyettir. Bu kadınların ilgisini kendine çekmekle alakalıdır. Kadınlara karşı olan ilgini onlara zorla kabul ettirmekle ilgili değildir.
Size tavsiyem, yavaşça hareket edin ve her kızı kontrol ederek başınızı sürekli hareket ettirmeyin. Sadece yavaşça hareket edin ve gerektiğinde kendinizden emin, rahat, hoş bir göz teması kurun ve bırakın onlar sizi kontrol etsinler. Sana şunu söyleyeyim. Gördüğü her kadını kontrol etmeyen, gözlemeyen tek erkek sen olduğunda kadınlar seni daha çok kontrol etmeye başlar. Bu elbette bir kulübe, bara veya kafeye gittiğinizde de geçerlidir. Demek istediğim, hepsi sana mesaj atan ve sürekli seninle takılmaya çalışan 5 muhteşem kadın olsaydı tüm diğer kadınları bu kadar çok fark eder miydin? Onları gözler miydin? Hayır, muhtemelen onları biraz fark ederdin ama o kadar da dikkatli bakmazdın. Hemen bu zihniyeti uygulamaya başlayın ki kadınlar sizi kovalamaya başlasın. Bildiğiniz gibi etkileşimde çoğu zaman yaklaşan ve yönlendiren de yine siz olmalısınız. Her ne kadar kadının size yaklaşması veya sizinle tanışmaya çok açık olması sizin için her zaman daha iyi olsa da eğer olaya kız harika fakat bir yere kaçmıyor, kaçarsa da önemli değil mantalitesiyle yaklaşıp yapman gerekenleri yaparsan kadınlar seni kovalamaya daha çok meyilli olacaktır. Son olarak hoşlandığınız kadınlarla tanışmak için nasıl daha fazla yeşil veya sarı ışık durumu yaratabilirim diye düşünmelisiniz.